Herkese merhabalar arkadaşlar. Aslında ki bugünkü konumuz yani çok kişinin mağdur olarak hayatını sürdürmek zorunda olduğu Yunanistan'la ilgili. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'den kaçak yollarla Yunanistan'a gelip orada iltica edenler çok büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Bu mağduriyetlerinin sebebi Yunanistan'dan başka Avrupa ülkelerine geçme istekleri. Şimdi bakın, Yunanistan'dan başka bir ülkeye geçmek isteyen herkes orada şebekelerin eline düşüyor. Sahte kimlik ve pasaport yaptırıp havaalanında defalarca çıkmanın yolunu arıyorlar. Belirli bir şişme olduktan sonra Yunanistan'da oradaki insanlara polis bazen göz kırpıyor ya da görmezden geliyor. Uçakla çıkıp gitmelerine de izin veriyor. Şimdi bu tamamen Yunanistan'ın kendi iç politikasıyla ilgili bir olay. Yani içeride ne kadar şişme olursa ona göre kapıdan geçişe izin veriyor. Şimdi Yunanistan'da bulunan arkadaşlar ne demek istediğimi çok net ve çok iyi anlıyorlar. Bakın arkadaşlar, Yunanistan'dan diğer Avrupa ülkelerine gitmenizin bir yolu daha var. Şimdi Yunanistan transit geçiş ülkesi. Ne demek? Yani Orta Asya'dan, Asya'dan gelen herkes Türkiye üzerinden ilk önce Yunanistan'a giriyor. Şimdi nasıl ki mesela Yunanistan'dan çıkıp Almanya, Fransa, diğer ülkelere gittiğiniz zaman genellikle Yunanistan sizi geri istemiyor, Dublin uygulamıyorsa aynı şekilde Yunanistan'da bulunan kişiler böyle 7-8 defa sahte kimlik çıkararak şebekelere, örgütlere dünyanın parasını ödemek yerine UNHCR'e başvuruda bulunarak kendilerini Yunanistan'dan yasal bir şekilde diğer Avrupa ülkeleri için gitmek için talepte bulunabilirler. Bir ikincisi de Yunanistan'da bulunup da Yunanistan'dan Avrupa'ya geçmek, Balkanlardan Avrupa'ya geçmekten çok daha zor. Bazı arkadaşlar da şöyle yapıyorlardı. Yunanistan'da tekrardan bir pasaport çıkarıyorlardı. Ya da işte gidip Sırbistan'a, Makedonya'ya geçiyorlardı. Ve oradan da Bosna Hersek üzerinden belirli şebekelerle Sırbistan üzerinden Avrupa'ya tırlarla ya da işte ormanda yürüyerek geliyorlardı. Bakın bunların hiçbirine gerek kalmadan sadece ve sadece UNHCR'a giderek yazılı bir talepte bulunabilir ve resmi yollardan Yunanistan üzerinden Avrupa'da gitmek istediğiniz ülkeye transfer olabilirsiniz.
Bunun için yapmanız gereken tek şey UNHCR'ın Yunanistan'daki ofislerine başvurmak. İşte bu kadar basit. O nedenden dolayı kendinizi orada bir sürü sahte kimlik, pasaport yapıp Atina havalanında ya da farklı yerlerde çıkmak için çok zor duruma sokmanıza gerek yok. Gayet yasal bir şekilde sadece yasaları takip ederek Yunanistan'dan UNHCR aracılığıyla doğrudan gitmek istediğiniz Avrupa Birliği ülkesine gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Dediğimi asla unutmayın. Her zaman söylediğimi şimdi tekrar ediyorum. Şebekelere, örgütlere hiçbir şekilde 5 kuruş ödemeden yasal yollarla her şeyi yapabilecek gücünüz var arkadaşlar. O nedenden dolayı lütfen bağlı bulunduğunuz ülkelerdeki UNHCR ofislerini ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.